Yeşil alanlarımızı arttıracağız. Kent, bakımlı ağaçlar, rahatça parklarında dinlenebildiği yaşlıların mekanlar, çocukların koşup oynadığı, annelerin birbiriyle sohbet ettiği, gençlerin sosyalleştiği alanlar. Spor yaptığımız, yürüdüğümüz, koştuğumuz, bisiklete bindiğimiz alanlar, yeşil alanlar. Bunların sayısını hızlıca artıracağız. Bakımını sağlayacağız. Parklarımız daha aydınlık, daha güvenli olacak. Kaldırım işgallerini mutlaka bir düzene sokacağız. Herkesin rahatça yürümesini sağlayacağız ve kaldırımların standart şekilde yapılmasını, yönetmeliklere uygun şekilde yapılmasını sağlayacağız. Temizlik olmazsa olmazımız. Pırıl pırıl, tertemiz. Sabah uyandığımızda temiz bir konağa uyanmak, temiz bir kente uyanmak, adımımızı attığımızda hepimize çok iyi gelecek. Atıkların ayrıştırılması. Ayrıştırıldıktan sonra gıda atıklarının kompost sistemiyle yeniden ekolojik olarak değerlendirilip bu döngüsel ekonomide yeniden kullanılması, gübre olarak park bahçelerde değerlendirilmesi gündemimizde olacak. Atıklar ayrıştırıldığı için de çok daha az çöpümüz çıkacak. Çöp konteynerlarımızı hiç kimse gelip karıştırmak istemeyecek. Zaten atıklar ayrıştırılmış olacak ve bu da gelir gelmez ilk başlayacağımız çalışmalardan parklarımızın aydınlatılması, güvenliği, sokaklarımızın aydınlatılması, sokak güvenliği açısından çok önemsediğimiz bir konu. Işıl ışıl, pırıl pırıl bir konak hedefimiz. Bir oy belediye meclisinde C H P'ye, bir oy konakta C H P'ye, bir oy İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda C H P'ye. Sizlerin oylarıyla, sizlerin bizi desteklemesiyle Konak mutlu olacak.